Demek lütfedip bizi ziyarete geldin Ertuğrul Bey.
Pazarımla ticareti neden kestiğini bilmek isterim Tekfur.
Pazarın mı? Bu toprakların hala bizim olduğunu unutursun herhalde Ertuğrul.
Sultanımıza haraç ödeyerek de olsa bu makamları işgal ettiğinizi iyi bilirim.
Öyle ya da böyle. Bu toprakların hakimi hala benim Ertuğrul Bey. Pazarda dahil.
Bir Müslümanın zorla ele geçirdiği pazarla ticaret yapmamızı beklemezsin herhalde. Ha?
İş yaptığınız Simon, sizin en büyük düşmanınız tapınakçılardan biriydi. Yani sizi kılıçtan geçirip imparatorunuzu Konstantiniye'den sürenlerin itiydi. Unutmayın ki sizi en büyük düşmanınızdan kurtaran benim. Sakın bana güvenden bahsetmeyin. Simon'un defterlerinde Müslüman, Yahudi, Hristiyan tüccarlara olan borçlarınız kayıtlıdır. Himayemde olan bu esnaflar size güvenmişti.
Pazarı bastığın yetmezmiş gibi şimdi de bana hesap sormaya mı geldin?
Buraya tüccarlarıma verdiğim sözü tutmaya geldim. Eğer borçlarını ödemezseniz bunca tüccar mağdur olacaktır. Kalene mal gelmeyecek. Tebaan aç kalacak. Madem buraların hakimi benim dersin, o vakit ahalinin huzuru da senden sorulur.
Tekfur Hazretleri, izninizle komutan Vasilius'a acil bir pusula geldi.
Eşkıyayı bulup cezasını kestik. Mağdur olan tüccarların da zararını bizzat ben karşıladım. Duyduklarınıza değil, gördüklerinize itimat edesiniz. Eğer tüccarla konuşmuş olsaydınız, her şeyi daha iyi anlardınız.
İtimat ha? İtimat. Bir de bizden itimat beklersin ha? Seni soysuz katil. Buradan sağ çıkmana izin vermeyeceğim. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Ne diyorsun sen Vasilius?
İmparatorun mabeyincisi yolda kayıların saldırısına uğramış efendim.
Ne?
Ne olur Doğan kardeş?
Belli ki ulak fitnenin fitilini ateşledi kardeşler.
Ertuğrul Bey'im içeride pusatsız.
Ne edeceğiz?
Beyimizi yalnız da pusatsız da komayacağız.
İmparatorun mabeyincisini öldürdüler. Yakalayın onları.
Kardeşler, buradan sağ çıkamazsak hakkınızı helal edin.
Helal olsun Doğan kardeş.
Biz daha ölmedik kardeş. Daha beterlerinden sağ çıktık. Bundan da çıkarız evelallah.
Çok, çok üzgünüm efendim. Kayıların baskınında kızınız Helena da varmış. O da kaleye geliyormuş.
Kızım! Helena!
Kayılar benden habersiz kuş uçurmaz. Belli ki birileri bizi karşı karşıya getirmek ister. Sakın bu fitneye düşmeyesin Tekfur.
İzin verin geberteyim efendim.
Seni kendi ellerimle geberteceğim. Uğursuz Türk!